Bu. Şimdi bir de tabii sosyal medyaya bir takım arkadaşlar bir sakin olun lütfen. <laughs> Anlatacağız. Sosyal medyaya yansıyan, basına yansıyan bazı AK Partili siyasetçilerin yakınlarının indirimli konut aldığı yüzde yirmi sekiz otuz Kiptaş'tan bu yönde konutlar alındığına yönelik iddialar vardı. Ben bunu dile getirdim. Değilse değildir. Değilse değildir. Şimdi biz bir şey söylediğimizde oradan Ekrem Bey nerede oturuyor falan diyor yani. Yani
Arkadaşlar, hatip konuşurken lütfen müdahale etmeyin.
şimdi başkanım gelelim TÜİK'e geliyorum.
Gen- Gencay Bey, siz siz bana bakarak çok güzel, e, bana bakarak devam edin.
TÜİK'e geliyorum. Evet başkanım, TÜİK konusuna gelelim.
Lütfen karşılıklı şeye cevap vermeyin.
Bakın o konuda da yani şöyle ifade edelim. Bakın TÜİK kesinleşen yargı kararlarına rağmen enflasyon hesaplamasının temelini oluşturan madde fiyat listesini açıklamıyor. Efendim elinde bir takım rakamlar var, onları doğru gibi kabul ediyor falan diyor ya Sayın Sözcü. TÜİK alınmış yargı kararına rağmen enflasyonu hangi fiyatlar üzerinden açıkladığını, hesaplamasını yaptığını basına açıklamıyor. DİSK bu konuda yargı sürecini başlattı ve açıklanması gerektiğini ifade etti. Bak öyle bir yer kararı yok diyor. Google'la görürsün. Bakın bununla ilgili hangi fiyatları baz alıyoruz? Siz neye göre bu enflasyonu açıklıyorsunuz belli değil. Ortada bir mahkeme kararı var. Buna rağmen yapılmıyor. Ondan sonra diyor ki bir takım kararlara, bir takım rakamlara efendim e, atıfta bulunuyorsun. Bunlar doğru değil diyor. Yanlış. Açıklasın TÜİK. Buyurun siz yönetiyorsunuz. Fiyatları açıklasın. Hangi rakamlar üzerinden bu enflasyon hazırlanıyor, açıklanıyor. Kamuoyu da tatmin olsun. Bu kadar basit. O zaman şaibe de kalkmış olur. Teşekkür ederim başkanım.
Evet, teşekkür ederim Gencay Bey. Hakan Bahadır Bey'in mikrofonunu açalım arkadaşlar.
Evet. Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Tabii ki Gencay Bey e, bizim meclis üyesimiz olunca e, oturduğum yer böyle ilçe patır patır dökülüyor deyince ben üzüldüm. Yoktur demiyorum, olmuştur. Ama biz İstanbul'u ilk defa biz yönetmiyoruz. Bahçeli'yi ilk defa biz yönetmiyoruz. Bahçelievler İstanbul altmış yıllık, yetmiş yıllık bir şehir. Her fikir İstanbul'da ve Bahçelievler'de iktidar oldu. Her fikir sağdan da soldan da oldu. Biz son beş yılda, şimdi e, Allah'ın izniyle ikinci beş yılımızın üç ayında elimizden geleni yapıyoruz. Ve plan notları çıkardık. altı tane İstanbul'un en iyi plan notlarından çıkardık ve şu anda Bahçelievler Türkiye'nin en fazla kentsel dönüşüm olan yerlerinden birisi. Kendisi de biliyor. Her sokağımızda yaklaşık iki üç tane var. Ama tabii ki coğrafi yapımız, zemin yapımız, jeolojik yapımız çok iyi değil. Ama geçen iki ay önce Çekmece'de de oldu. Ee, Yani orada yapabilecek bir şey yok. İnsanların dönüşümü sağlaması lazım. Ben şuna üzüldüm. Burada patır patır dökülüyor da biz elimizden geleni yapıyoruz. Kendisi de e, meclis üyemizdi. E, neden bize beş yılda destek vermedi? Kiptaş'tan neden bize bir destek gelmedi? Bakın az evvel Faruk Başkanım da söyledi. E, çoğu herkes de biliyor. Kiptaş Bahçelievler'de tam beş yılda, yani üç yüz altmış beş gün çarpı beş yılda bir tane dört katlı bir apartman yaptı. Onu da E beşte yan yolda günde iki milyon kişinin geçtiği yerde. Yani biz elimizden geleni yapıyoruz da ben şimdi kendisi de grup sözcüsü, grup yönetiminde neden Bahçelievler bir destek görmüyor? Ben buna üzülüyorum. Bunu vurgulamak istiyorum. Eleştirmek kolay ama gelin birlikte olalım deyince orada bir e, samimiyet görmüyorum. Bu samimiyet görmemin altında iki tane daha e, beni üzen hadise var. Yeni oldu bu dönemde. Kendisi de biliyor. Bir tanesi Büyükşehir Meclisimizle alakalı iki yüz elli birinci maddede belki bugün incelenecek. Bizden Büyükşehir'in bize verdiği tahsisli yer var. Üç tane yer var. iki yüz elli birinci maddede Fetih Parkı, Koca Sinan Parkı ve ee, İbrahim Hakkı Hazretleri Parkı. Orada iki tanesinde kafeterya var. Bir tanesinde muhtarlık binası var. Şöyle bir karar var. Şöyle bir teklif var. Deniyor ki siz ey Bahçelievler Belediyesi, siz o parka bakın, temizleyin, çimini biçin, ekin, sulayın, gece güvenliğini, asayişini sağlayın. Ama oradaki iki kafeteryayı ve muhtarlığın olduğu binanın gelirini biz alalım. Anlayabildi mi herkes acaba? Böyle bir teklif olabilir mi ya? Alın sizin olsun. Alın sizin olsun. Soğanlı'da rahmetli Kadir abinin yaptığı bir otoparkımız vardı. Nasip oldu, Ekrem Bey açtı. yüzde doksan dokuzu bitmişti. Olabilir, hiç önemli değil. Oranın pazar yerinde aldık oraya sonradan. Üzerinde e, bir beş yüz metrekarelik açık park var. Orası mahvoldu. Şu anda biz bakıyoruz. Biz suluyoruz. Biz güvenliğini sağlıyoruz. Seçime üç ay kala bir bize bir yazı, e, biz orayı alalım. Dedim kusura bakmayın, kimse enayi değil. Yani dört buçuk yıldır siz, yaklaşık beş yıldır neredeydiniz? Her türlü şeyle biz ilgilendik. Neden bunu alıyoruz? Burada ben bir iyi niyet sezmiyorum. İkincisi, son Bahçelievler Meclisi'nde, efendim, toparlayayım, tamam, tamam başkanım, kusura bakma.
Toparlayalım lütfen.
Yani biraz doluyum da üzüldüm, hepsini cevap verecektir şey.
Ben şimdi Gencay Bey lütfen, lütfen, lütfen.
Yani Gencay Bey dinle bak, Bahçelievler'de dinlemeyi öğrenmedi, burada da öğrenmedi.
Başkanım, başkanım bir saniye.
Kendini Bahçelievler'de Gencay Başkan C H P
Bir saniye. Bir saniye.
Bir saniye.
Gen, Gencay'da şu var.
Başkanım bir saniye.
Çok özür dilerim başkanım.
Başkanım lütfen.
Buyurun, buyurun.
Ar müsaade eder misiniz? Gencay Bey. Arkadaşlar.
Ya dinlemeyi öğren bir Gencay. Büyükşehir'de öğrettik, burada da öğreteceğiz.
Başkanım müsaade eder misiniz?
Merak etme.
Başkanım mikrofonunu keser misiniz?
Ne oluyor? Ne oluyor? Eline
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Meclis başkanı konuşuyor. Sakin olur musunuz? Arkadaşlar, başkan, başkanım mikrofonunuz kapalı. Başkanım mikrofonunuz kapalı. Sakin olun. Sakin olun. Gencay Bey. Siz müsaade edin bana. Arkadaşlar müsaade edin. Mikrofonunuz kapalı, boşuna konuşuyorsunuz. Arkadaşlar. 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 Hakan Bey mikrofonunuz kapalı. Furkan Bey. Furkan Bey lütfen. Ülke Hanım. Ülke Hanım. Ülke Hanım lütfen bir işaret eder misiniz? Zeynel Bey. Zeynel Bey. Zeynel Bey lütfen müdahale eder misiniz? Gencay ben buna cevap vereceğim. Lütfen bana izin verin. Arkadaşlar ben ben meclis başkanıyım. Bu kürsüde her meclis üyesinin hakkını korumak benim görevimdir. Siz bana müsaade edin, ben ona haddini bildiririm. Ama siz benim adıma konuşmaya başlamayın. Ayıptır. Böyle bir şey yok. Ben kimsenin hakkını kimseye yedirtmem. Kaç kez konuştuk. Müsaade eder misiniz? Oturur musunuz lütfen? Oturur musunuz? Ben neyin bana yakışıp neyin bana yakışmadığını bilirim. Faruk Bey lütfen yerinize oturun. Lütfen, lütfen yerinize oturur musunuz? Siz, ben meclis başkanıyım. Ben meclis başkanıyım. Oturur musunuz yerinize? Oturur musunuz yerinize?
Meclisi kapatıyor, ara veriyorum meclise on beş dakika. Arkadaşlar meclise on beş dakika ara verdim, bilginiz olsun. Grup başkan vekilleri odama gelsin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.